Fark et, düşün, hisset, yaşa.
Sevgili dinleyicilerimiz, Güne Bakan Fark Et, Düşün, Hisset, Yaşa köşemizle devam ediyor. Şu anda telefon hattımızda Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hakan Turkcapar hocamız var. Hakan hocam merhaba, hoş geldiniz Güne Bakan'a.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kıymetli hocam, kendi kendimize psikoterapi yolculuğumuz devam ediyor. Bu hafta sizinle düşünceleri konuşacağız. Düşünce nedir? Algı ve düşüncelerle ilgili bileşenlerimiz nelerdir? Bizi bu düşünceler nasıl etkiler? Bu konulara değineceğiz sizlerle inşallah. Bu düşüncelerle ilgili araştırma yaparken Hazreti Mevlana'nın şöyle güzel bir sözü karşıma çıktı. Müsaade ederseniz onu sizinle ve dinleyicilerimizle paylaşmak isterim.
Tabii.
Şöyle diyor Hazreti Mevlana: Kardeşim sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünür, gülistan olursun. Diken düşünür, dikenlik olursun. Böyle söylemiş Mevlana.
Evet, evet. Aslında bütün meselenin özünü bu cümle ortaya koyuyor gayet veciz bir şekilde.
Evet.
Aslında yine hani bilimin bulduğu pek çok şey insanlığın ortak mirasında, sağduyusunda da zaten var olan şeyler. Onun da güzel bir örneği bu aslında.
Evet. Kıymetli hocam, isterseniz meselenin en başından başlayalım.
Tabii.
Düşünce nedir? Nasıl oluşur?
Evet.
Böyle kelime anlamı itibariyle düşlemekten geliyor değil mi?
Evet. Türkçemizde o aslında çok yine hoş bir yakınlık. Çünkü düşünce dediğimiz şey aslında zihnimizde olup biten bir faaliyet. Şimdi sözcükler eğer kağıdın üstünde olursa, örneğin bizim kitaptaki gibi ya da bilgisayar ekranında gördüğümüz gibi, o zaman bunlara yazı diyoruz.
Hı hı.
Hani kağıdın üstünde olduğunda sözcükler, bu bir yazı diyoruz. Şu anda ağzımızdan ses dalgası halinde çıkıyor yine sözcükler. Buna konuşma diyoruz. Sözcükler kafamızın içinde, zihnimizde olduğunda da bir tür iç konuşma gibi, buna da düşünce diyoruz. Ama tabii şöyle bir farkı var bunun, hani konuşmadan ya da Bazı belki yazıdan, nesir türü yazıdan görüntüler de içeriyor. O zaman belki aslında bir tür resimli roman gibi de düşünülebilir. Yani iki tür aslında zihinsel faaliyetimiz var düşünce dediğimizde. Hem sözel düşüncelerimiz hem de imajlar, görüntüler. Örneğin ben işte size Süleymaniye Camisi desem ya da Eyfel Kulesi desem, bunu <laughs> evet, hemen zihnimizde o görüntü de canlanıyor.
Hemen zihnimde canlanıyor o görüntü. Evet.
Bir resim, bir kare hemen zihnimizde canlanır. Mesela siz bir şeyler söylediğinizde de benim zihnimde bir şeyler canlanıyor. Ben size bir şey söylediğimde de canlanıyor. Normal konuşmaya göre hani ya da yazı diline göre düşüncenin farkı nedir? Düşünce daha telegrafiktir, daha kısadır. Kendi kendimizde yaptığımız bir iç konuşma olduğu için daha kesik kesiktir. Noktası virgülü tabii olmayabilir. Böyle yani konuştuğumuz kadar düzgün bir şekilde işte öznesi, efendim eylemi, fiili olan bir şekilde düşünmüyoruz. Daha hızlı, daha karmaşık bir süreç. Görüntülerin de araya girdiği hızlı bir süreç ama özünde diyelim siz bu soruyu bana sorduğunuzda ya nasıl cevaplasam acaba dediğim anda aslında düşünmeye başlamış oluyoruz. Yani düşünce faaliyeti insanın ne diyelim ayrılmaz bir parçası.
Hmm.
Belki de işte diğer canlılardan da bizi en çok ayıran özelliğimiz bu düşünce meselesi. Hatta şöyle de bir şey yapayım. Şimdi biyolojide ya da antropolojide işte türler tanımlanırken çeşitli isimler veriliyor. İnsan işte homo sapiens. Sapien düşünmek demek. Hatta homo sapiens sapien bugünkü modern insan. Yani düşündüğünü düşünen insan, düşündüğünü bilen insan anlamına geliyor. Homo insan türünü tanımlayan genel isim. Sapien eklediğimizde düşünen insan olmuş oluyor.
Hı hı.
Düşündüğünü düşünen insan. O zaman aslında hani nedir bu canlı türünün, insan dediğimiz canlı türünü diğer canlılardan ya da diğer varlıklardan ayıran dediğimizde aslında düşünme, tabii o düşünceyle de bağlantılı yine konuşma, yazma faaliyeti bizi diğer canlılardan ayırıyor ve bugün insanı diğer canlılardan ayıran başka ne özellik varsa, hani toplumsal anlamında, kültür anlamında, yaşantı biçimi anlamında, onların hepsi de işte bu düşünce dediğimiz faaliyetin bir ürünü ya da sonucu.
Evet.
Olumlu ve olumsuzluğuyla tabii.
Hakan Hocam, biriyle tanıştığımızda ilk 5 saniye çok önemlidir derler. Olumlu ya da olumsuz karşıdaki kişi bir yargıya varır.
Evet.
Değil mi? O zaman düşünce çok kısa bir süre içerisinde oluşuyor beynimizde.
Evet. Şimdi böyle de olmak durumunda. Neden? İşte yine insanın bu düşünce özelliğiyle bağlantılı bir başka yanımız var. Biz yaşantılardan bir takım sonuçlar çıkartıyoruz, kalıplar çıkartıyoruz ve bu bizim psikolojide şema dediğimiz yapılar bunlar. Yine bunlar da düşünsel yapılar, bilişsel yapılar. Bir tür şablonlar, yani hayatı, dünyayı, olayları, algıları değerlendirmek için kullandığımız şablonlar. Daha sonra ne oluyor? Bu şablonları kullanarak yeni olayları da hızlı bir şekilde değerlendiriyoruz. Bu bir kısa yol. Biz eğer her karşımıza çıkan nesneyi sıfırdan, hiç tanımıyormuş gibi, bilmiyormuş gibi davransak o zaman çok yavaş hareket ederiz. Bu da bizim hayatımızı sürdürmemiz açısından çok büyük zorluklar getirir.
Hı hı.
Yani insan hiçbir, yani en hızlı canlı değil, en güçlü canlı değil, ne bileyim en dayanıklı canlı değil. Pek çok açıdan zafiyetlerimiz var. Yani örneğin bir balık yumurtadan çıkıyor ve direktman hayata karışıyor. Anne baba bakımı, desteği falan öyle bir şey yok. Canlılar daha karmaşıklaştıkça, daha ilerledikçe daha desteğe muhtaç hale geliyor.
Evet ama insan öyle değil.
İnsan o açıdan en çok, yani en uzun süre hayatta kalabilmesi için en uzun süre birilerinin ona bakmasına muhtaç olan canlı insan.
Hı hı.
Bu anlamda da zayıf bir canlı aslında insanoğlu. Özellikle hani 10 yaşa kadar düşünün, değil mi? Birinin işte sizi desteklemesi, bakması çok çok önemli. Orada da yine aynı şekilde insanın bu düşünce özelliği, düşünme özelliği inanılmaz derecede hızlı bir şekilde çalışarak bütün yaşantılarla, bütün deneyimlerle onları bir tür hatta sünger gibi içine çekerek hızlı bir şekilde işte dili öğrenerek, konuşmayı öğrenerek, kuralları öğrenerek, ne yaparsam ne olur onu öğrenerek bir anlamda hayatta kalmaya, kendisini hayatı kolaylaştırmaya, var kalmaya çalışıyor insanoğlu ve bu amaçla kullandığımız bizim en önemli özelliğimiz de yine bu düşünce özelliğimiz.
Evet. Az önce zayıfız dediniz ya hocam. Hemen aklıma bir ayet meali geldi.
Evet.
Allahu Teala insanın zayıf yaratıldığından bahsediyor Kur'an-ı Kerim'de. Hakikaten öyle zayıfız, öyle aciziz ki gözle göremediğimiz bir mikropa, virüse yeniliyoruz.
Evet, evet.
Yataklara düşüyoruz.
Evet.
Hiçbir şey yapamıyoruz. İşte koronavirüsle mücadele ediyoruz. İnsanlığın elinden pek bir şey gelmiyor. O kadar aciziz yani.
Evet.
Şimdi işte bizim o sahip olduğumuz kabiliyet ki yine mesela enteresan bir şekilde bu psikoloji, daha doğrusu terapi kuramlarından ACT diye bir bilişsel davranışçı terapi türü var. Stephen Hayes adında Amerikalı bir profesör, bir psikoloğun kurduğu bir tür davranışçı terapi. Tabii o da insanın bu düşünme, dil sahibi olma özelliğine çok önem veren bir kuram. Dilin nasıl oluştuğunu ve insan problemlerindeki, insan psikolojisindeki olumsuz yanlarını, ruhsal rahatsızlıklardaki oluşumundaki katkısını da inceleyen bir ekol. O bu kutsal kitaplarda geçen hani Adem'in cennetten dünyaya gelmesi şeyini insanın aslında dille, yani konuşmayı öğrenmesiyle birlikte ayrı bir merhaleye geçtiğini, hani ruhsal acıları ve ızdıraplarının da onunla birlikte başladığını anlatır.
Hı hı.
Onunla bir paralellik kurar. Hani ne oluyor da insan dil sahibi olduğunda, yani aslında bir anlamda düşünce sahibi olduğunda hem insan haline gelmiş oluyor, daha ne diyelim farklı bir özellik kazanmış oluyor ama bir yandan da daha acı çekmeye, hata yapmaya, yanlış yapmaya da eğilimli hale gelmiş oluyor. Çünkü evet, düşünce, konuşma bizi insan yapan şey ama aynı zamanda insani ızdırapların, hataların, insanların birbirine yaşattıkları belki olumsuzlukların, acıların, birbirimize verdiğimiz zararların kökeninde de bu dil ve düşünme özelliğimiz var. Yani dil ve düşünme aslında insana hem iyi yapabilme hem kötüyü yapabilme, hem iyi yaşama hem kötüyü yaşama özelliğini de diğer canlılardan farklı bir şekilde kazandırmış oluyor.
Evet. Hakan Hocam, şimdi insan düşünen ve irade sahibi olan bir varlık. Bu yönümüzde de diğer canlılardan ayrılıyoruz. Şunu merak ediyorum. Düşüncelerimizin davranışlarımızda, tepkilerimizde nasıl bir rolü var?
Şimdi bir kısım şey var ki özellikle bizim yapısal olarak da eğilimli olduğumuz algı düzeyinde bir yaşantıyla hemen duygusal bir reaksiyona yol açabilir. Örneğin bir yılan gördüğümüzde, örneğin işte iri yarı hırlayan, havlayan bir üstümüze doğru gelen köpek gördüğümüzde hepimiz hemen korkarız. Yani hiç düşünmeye vakit bile kalmaksızın, düşünmeden.
Hatta bazı çalışmalar gösteriyor ki daha biz ne gördüğümüzü bile algılamadan bu tür uyaranlarda, bu tür dış durumlarda hemen bedensel tepki ortaya çıkıyor. Bedensel uyarılma başlıyor. Tabii bu milisaniyelerle olan bir fark. Yani bizim fark edebileceğimiz bir şey değil. Hani biz onu görür görmez korktuk gibi düşünüyoruz ama daha biz ne gördüğümüzü bile tanımlamadan vücut, beyin o tepkiyi üretebiliyor. Şimdi ama alışık olmadığımız yeni uyaranlarda ise daha yavaş bir düşünme süreci söz konusu. Örneğin hani buzdolabınızı açarken her gün evinizde aynı yerde duran dolabı otomatik bir şekilde yaparsınız bunu. Ama diyelim buzdolabınızın yerine bir başka bir şey var ya da dolap açık mesela ya da içindeki eşyalar yere saçılmış.
Hı hı.
Öyle gördüğünüzde hemen ne başlar? Farklı bir uyaran, farklı bir dış durum olduğu için düşünme süreci başlar. Acaba ne oldu? Ben mi açık unuttum? Eve biri mi girdi? Ne oluyor gibi. Arkasından da ne gelir tabii? Duygusal tepki, merak gelir. Yani bazen doğrudan doğruya algı, duygusal tepki, bazen algı, düşünce, duygusal tepki. Hemen basit bir deney yapabiliriz. Diyelim şu an gözlerimizi kapatalım hepimiz ve görebileceğimiz alanda şu ana kadar ne gördüğümüzü düşünelim. Gördüklerimizden ne hatırlıyoruz, neleri gördük. Şimdi ben işte hatırladığım bir kutu var, onu gördüm. Efendim dosyayı gördüm. Peki bu gördüklerimiz bizde, yani bu algılar herhangi bir duygusal tepki oluşturdu mu? Hayır, oluşturmadı bende. Yani kutu orada duruyor, kutuyu gördüm ama bir duygusal tepkim yok. Dosyayı gördüm, duygusal tepkim yok. Ama diyelim o kutuyu gördüğümde bir çikolata kutusu, bunun üzerine ya ben de çok mu yiyorum, kilo mu alırım, şundan yesem mi <laughs> yemesem mi? O zaman ne başlar?
Hı hı.
Hemen bir duygusal süreç. Yani düşünmeyle birlikte duygusal bir süreç. Tabii bu duygusal süreç aslında davranışı da etkiler. Yani ben onu uzanıp otomatik bir şekilde kutuyu açıp oradan bir çikolata yemek yerine eğer tereddüt hissediyorsam, ya kilo alırım, şu an yemeyeyim gibi bir düşünceyle birlikte o zaman belki de davranışı gerçekleştirmem. Ama başka bir düşünce olursa, ya boş ver ne olacak, bir taneden bir şey çıkmaz gibi bir düşünce, o zaman da uzanır oradan alır o çikolatayı yersiniz gibi.
Evet. Burada da irade devreye giriyor tabii. Seçim hakkı bize ait. Yersem kilo alabilirim.
O işte bir düşünsel süreç aslında.
Hmm.
Yani şunu demek istiyorum. Sizi ona yönelmeyi zorlayan istekle, biyolojik dürtüyle Ve hissettiğiniz düşünceyle bağlantılı o duyguyla tereddüt, kaygı ne kadar dürtü yüksekse tabii o kaygıya rağmen davranışı yapma olasılığı o kadar fazla olur. Bizim bedensel duyularımız, isteklerimiz, motivasyonlarımız, dürtülerimiz, duygusal sistemimiz, düşünsel sistemimiz, algılarımız ve davranışlar bütünlüklü bir süreç ve bu süreçte her bir parametre birbirini etkiliyor. Mesela belli duygular, düşünceyle bağlantılı olarak ortaya çıkan belli duygular, örneğin belli davranışsal tepkilere yol açar daha önce konuştuğumuz gibi. Diyelim siz işte benimle randevulaştınız, arkadaşız efendim ve gelmediniz. Ve bir başka birisi dedi ki bana ya işte hani arkadaşını ben gördüm işte biriyle sohbet ediyordu yolda. Şimdi bunu duyduğumda o zaman öfkelenirim. Mesela niye? İşte gelebilecekken orada durmuş sohbet ediyor. Beni adam yerine koymuyor. Arkasından telefonu açıp işte sen ne biçim adamsın, ben burada bekliyorum yarım saattir, neredesin diye risk alıcı böyle bağıra çağıra bir şeyler söyleyebilirim otomatik olarak.
Evet.
Ama mesela o da dese ki ya arkadaşım işte babası vefat etmiş, ben de orada onu söyledi, ona hani ne bileyim bir taziye konuşması yapıyorduk, onun için geciktim. O zaman ne olur? Hemen değerlendirme de değişir. Ha işte olağanüstü bir durum, dolayısıyla gecikmesi mümkündür. O zaman da ne olur? Hemen öfke de azalır ve ne yaparım? İşte ya kusura bakma ben de keyfi bir şekilde oldu zannetmiştim, çıkıştım, ayıp oldu, özür dilerim derim. Şimdi dikkat ederseniz bütün algı, düşünce, duygu, bu sistem hep birbiriyle koordineli şekilde çalışıyor. Belli bir parçasında ahenksizlik olduğunda sistem sorun üretmeye başlar. Yani sistem aslında güzel bir sistem, doğru çalıştığında, ama tabii problem bir şekilde çalışırsa da sorun üretebilir.
Hı hı. Kıymetli hocam, süremizin de sonuna geldik. Şöyle güzel bir sözle karşılaştım. Ünlü düşünür Ralph Waldo Emerson'ın "Bir adam gün boyunca düşündüklerinin toplamıdır" diyor.
Evet.
Ve Pascal da şöyle diyor: "Bir adamın büyüklüğü düşüncelerinin gücünde yatar."
Çok doğru. Evet, evet. Özellikle insan için öyle ama tabii daha sonra davranışı da konuşacağız. Davranışa dönüşmedikçe de sadece düşünmenin bir önemi olmadığından o zaman bahsedeceğiz.
Evet. Yani düşünceler mutlaka davranışlara dönüşmeli. O zaman değer kazanıyor, değil mi?
Evet, evet.
Peki. İnşallah haftaya buradan devam edelim. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Evet. Rica ederim. Görüşmek üzere haftaya.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sevgili dinleyicilerimiz, Fark Et, Düşün, Hisset, Yaşa köşemizde Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hakan Turkcapar bizlerle birlikteydi. Bu hafta kendisiyle düşünceleri konuştuk. Güne Bakan müzikle devam ediyor.